Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İki renkli bu örgümüzün yapılışını videomuzdan izleyebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. 14 ilmek üzerinde göstereceğim. Alt kısmına bir ters bir düz iki sıra lastik yaptım. Üzerine 4 sıra düz örgü ördüm. Şimdi burada ikinci renk ipimizi bağlayacağız. Başlangıç ilmeğimizi alıyoruz. Daha sonra 2 adet düz öreceğiz. Bu aradan 1, 2, 3, 4 ilmek sayacağız ve 4. ilmekten bir adet ip çıkaracağız. Yine 2 adet düz öreceğiz. 4. ilmekten ip çıkarıyoruz. Bu sıramızda 2 adet düz örüp şu aradan aşağıya doğru 1, 2, 3, 4 olarak sayıyoruz ve ip çıkarıyoruz. 2 adet düz ördüm. Kenar ilmeğimi alıyorum. Örgümüzün tersinde ördüğümüz ilmekleri yine ters olarak örüyoruz. Bu çıkarttığımız ilmekleri örmeden alıyoruz. İpi kendimizden tarafa alıp örmeden alıyoruz.
Örgümüzün bu sırasında yine başlangıç ilmeğimizi alıyoruz. Bir adet düz örüyoruz. Bu alttan çıkarttığımız ilmekle birlikte öndeki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Yine aynı ilmeğin içine batarak diğer ilmeğimizi de alıyoruz. Kenardaki iki ilmeğimizi düz olarak alıyoruz. Örgümüzün tersinde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu ikinci renk ipimizle bir sıra düz, bir sıra ters daha örüyoruz. Şimdi diğer renk ipimize geçiyorum. Baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. 1, 2 adet ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Buradan yine 1, 2, 3, 4 olarak sayıyorum ve ilmek çıkarıyorum.
Örgümüzün tersinde düzden ördüğümüz ilmekleri ters olarak örüyoruz. Arttırdığımız ilmeği örmeden alıyoruz. İp kendimizden taraf olacak bu ilmeği alırken. Baştaki ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bu arttırdığımız ilmekle önündeki ilmeği birlikte düz olarak alıyoruz. Aynı ilmeğin içerisinden bir sonraki ilmeği alıyoruz. Örgümüzün tersinde ters örüyoruz. Bunu birinci sıra olarak sayıyoruz. Daha sonra bir düz bir ters ördükten sonra diğer renge geçiyoruz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yelek, kazak, atkı ve berelerinizde kullanabileceğiniz bu örneğimizi bebek battaniyesi olarak da kullanabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.